Ha ha ha. Vallahi dersimi aldım arabasız kalınca. Neredesin Selin?
Ali Mertoğlu, kız arkadaşın elimizde. Sakın saçma sapan bir hareket yapma. Aileni ya da polisi arama.
Ya hiç komik değil Emre, sen misin oğlum?
Kes sesini. Söyleyeceklerimi iyi dinle. Sakın yanlış bir şey yapma. Yoksa kız arkadaşın ölür. Seni tekrar arayacağız.
Tamam inandım, tamam. Vallahi tamam, teslim oldum, hadi gelin. Neredesiniz?
Dinlemiyorsun Ali Mertoğlu. Madem inanmıyorsun bir de gör istersen.
Alo. Alo.
Ali. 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 Ali.
Ha.
Ne oluyor oğlum?
Siz miydiniz?
Ne biz miydik?
Senin ne işin var burada?
Alışveriş yaptım, kendime birkaç bir şey aldım. Seni burada gördüm bir an başıboş bakınırken etrafına.
Selin yok.
Nasıl yok? Ne demek Selin yok?
Biri aradı. Sevgilin elimizde dedi.
Ne?
Yürü.
Tamam gel gel.
Bir şey yapmamız lazım Emre. Bir şey yapmamız lazım. Polisi arayayım. Güneş ablaya haber verelim. Güneş Hanım'a ne diyeceğim ben?
Oğlum bak bir sakin olalım önce. Hem Selin seni kafalıyor olmasın.
Lan yok öyle bir şey, yok. Ben de ilk öyle sandım. Lan fotoğrafı gösterdim ya sana.
Oğlum o hiçbir şey ispatlamaz ki.
Polisi arıyorum ben.
Ara tamam arama. Adamlar arama demedi mi sana?
Dediler. Dediler, Allah kahretsin.
Bak Ali, önce bir sakin olalım. Sonra Selin'i kurtarmaya odaklanalım.
Oğlum nasıl yapacağız bilmiyoruz.
Ne oluyor ya? Ya ben sen çıkınca uyuyakalmışım.
Selin'i kaçırdılar.
Ne? Ne demek Selin'i kaçırdılar?
Abi ne yapacağız, ne yapacağız? Telefon etmelerini beklemekten başka ne yapabiliriz ki zaten?
Ha siz ciddi misiniz?
Kim yapmış olabilir böyle bir şey Ali? Kim? Kim?
Lan bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Tamam bak şöyle yapacağız. Bu adamlar bizi fidye için arayacak muhtemelen. Parayı veririz, Selin'i geri alırız.
Ya siz nasıl böyle bir şeye müsaade edersiniz? Kim bilir ne kadar isteyecek adam? 500 mü, 1 milyon mu, ne kadar isteyecek?
Tuğçe sus! Kim geldi?
Selin olmasın?
Of ya, biri şu çocuğu benim başımdan Allah aşkına bir alsın.
Nazlı, beni dinler misin bir saniye?
Enişte bey, artık bir teşekkür edersin bana ha? Ne oluyor? Sizin niye suratlar böyle beş karış?
Selin'i kaçırdılar.
Ne? Ne demek Selin'i kaçırdılar ya? Ne demek Selin'i kaçırdılar Ali?
Bağırma Nazlı, bir bağırma.
Ya biz beraber karakola geldik. Selin kaldı, Selin seni karşılamak için kaldı. Ne demek kaçırdılar?
Karşıladı da. Oradan bir yere gittik. Döndüğümde o da yoktu, araba da yoktu.
Abi olamaz, böyle bir şey olamaz. Seni nasıl kaçırırlar? Sen manyak mısın? Ne dediğinin farkında mısın bana? Benim kardeşim nerede?
Bilmiyorum.
Ya ne demek bilmiyorum ya.
Nazlı, tamam bir sakin ol.
Ya bırak. Annemi arayacağım ben.
Ali, siz polisi aradınız mı?
Hayır, hiçbir yere aramayın, hiçbir yere aramayın. Alo.
Olayın ciddiyetini kavradın mı Ali Mertoğlu?
Hayvan herif, Selin'e eğer bir şey yaparsan senin var ya kemiklerini kırarım lan!
Kes sesini de beni dinle. Kızı canlı görmek istiyorsan 100.000 lira hazırla. Nakit olacak. Ormanlık alanda gece tam 11'de. Sakın gecikme. Yoksa kız ölür. Polis ya da senden başka biri olursa kız yine ölür.
Tamam, telefona Selin'i ver.
Telefonu kapatınca bekle göreceksin.
Kapatma telefonu. Alo! Alo!
Ne dedi?
Görüntülü arıyor. Selin.
Ya Selin canım benim kardeşim.
Ondan uzak dur hayvan herif!
Beni buradan kurtar lütfen.
Kurtaracağım bebeğim, kurtaracağım, kurtaracağım, söz veriyorum.
Ali iki kişiler bir esmer.
Ya kardeşime vurdu ya. Senin Allah belanı versin ya. Sen benim kardeşime nasıl sahip çıkamazsın ya? Ben kardeşimi sana emanet ettim. Ali Allah belanı versin senin. Allah kahretsin.
Ne dedi? Ne istiyormuş?
Para istiyor. 100.000.
Ya kimseye haber vermeden nereden bulacağız o kadar parayı?
İsteyeceğiz.
Kimden isteyeceğiz oğlum?
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa, her ne olursa olsun aklına ne gelirse ben varım.
Biri var aslında. Gelebilir miyim?
Gel. Gel.
Televizyonda seni gördüm.
Kızdın mı?
Niye?
<laughs> İşte oğlum olmadığını orada kesinleştirdim ya.
Dikkatimi bile çekmedi. Sonlara doğru izledim ben.
Rol yapmıyordum.
Fark ettim.
Ali bak ben...
Kendini anlatmana gerek yok biliyorum. Sen de ben de bu travmayı atlatamadık. Görüyorum.
Peki o zaman aramızda bir şeyler düzelir mi?
Bunu hiç düşünmedim ya. Ben başka bir şey konuşmaya geldim buraya.
Ne konuşmaya geldin?
Kimden isteyeceğimi bilemediğim bir şey istemeye geldim ben.
Benden de isteyemeyeceğin bir şey mi?
Özellikle senden.
Neden benden istiyorsun o zaman?
Çaresizim. Çaresizlik deyince de aklıma sen geldin.
İste.
Bak ama bana güveneceksin ve hiçbir şey sormayacaksın. Bunu yapabilir misin?
Sana söz vermemeye kendi içimden karar verdim ama başaramıyorum bunu. Deneyeceğim.
100.000 lira istiyorum nakit. Hemen şimdi.
O konuşmayı yaparken ben gayet ciddiydim. Silahı göğsüne dayadığın o an gözümün önünden gitmiyor. Sen hiçbir zaman çaresiz değilsin. O sonunu izlediğin konuşmadan çıkaracağın ders bu. Eğer bir gün para değil de benden baban olmamı isteyecek olursan ben burada olduğum yerde duruyor olacağım. Seni bekleyeceğim.
Ödeyeceğim, teşekkür ederim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.